Okay, let's do this thing.
Dostlarım hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Bu videoda hemen para harcayarak başlayacağız. Şöyle girelim D C potçumuza. Hemen şuradan mana potu, can potu depolayacağız. Mecburuz abi. Bunu yapacak hiçbir şeyimiz yok. sekiz M gitti. Canım gitti resmen. Şöyle attık manamızı. Biraz da can potu toplayayım. Bu arada dostlar, OyunX'in referans kodunu aşağıya koydum. Alışverişlerinizde bu referans koduyla kaydolup inşallah oradan alışverişimizi yaparsak bana destekte bulunmuş olacaksınız. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza da like atmayı unutmuyoruz. Bu bizim ve etkileşimimiz için çok önemli. Uzunca soluklu bir video yapmayı düşünüyorum. Daha doğrusu video değil, bölüm yapmayı düşünüyorum. Bölüm de değil, ne denir buna? Seri yapmayı <laughs> düşünüyorum diyelim. Ee, bu seri nasıl olacak? İnşallah elimize artı yedi Phoenix Ball. Şu an otuz G B, otuz beş G B fiyatı. Üzerimize yedi mitre set artı iki takı set yapana kadar bu seriye devam edeceğim inşallah. Yani efsane günler bizim bizi bekliyor. Önümüzde yani. Hiç böyle kaçışı yok. Karakterimiz taş gibi olacak. Bunların bilgisini vermek istedim. Şimdi Knight Royale etkinliğine tıkladım. Ona gireceğim. İçeride güzel keyifli dakikalar olursa geçirebilirsek göstereceğim. Şimdi devam ediyoruz dostlar. Seyirde kalın. Dostlar etkinliğimizden çıktık. Şöyle yirmi bir tane sol yemimizi aldık. Stoklarımızı da yaptık bu arada. Şöyle göstereyim tekrardan. E, Wolf'u falan da video kay-, video kayıt dışında stokladım. Şimdi F T'ye girdik. Mavi parti kurdum bence. İki tane magi aldım. E, bir tane Priest ve bir tane Asas. Dört tane de okçumuz var. Gayet güzel bir parti. beş geçe falan başlayacak. İnşallah sonucunda maviyi göstermek nasip olur. Devam ediyoruz. Ataklarımız falan gayet güzel bu arada. Ee, buradan M R Fırlama kardeşime de selam olsun. Takipçimizmiş kendisi. Bu arada en fazla hata yapan da kendisi, şöyle göreceksiniz. Devam ediyoruz dostlar. F T'miz bitti. Maalesef ve maalesef şöyle göreceksiniz green aldık. Neden? Partimizdeki üç kişi öldü abi. O buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ha bu arada dostlar, OyunX'e üyeyseniz, yani OyunX'e şu an hala kayıtlıysanız bile, alışveriş yapıyorsanız ve yapmıyorsanız da aşağıda hemen videonun açıklama kısmında referans linkim var. Oradan yani canlı destekten gerekli yardımı alarak benim referans kodumla bana kayıt olabilirsiniz. Güncel olan, yani güncel olan hesaplarınızdan da kayıt olabilirsiniz. Eğer yoksa da videonun açıklama kısmındaki linkten yine benim referansımla kayıt olarak yine videolarımıza ve yayınlarımıza destek olabilirsiniz. Bunun da bilgisini vermek istedim. Geçelim farma. Dostlar üçe giremedim maalesef. Bizimkiler D R aldı bu arada. Şöyle ben de geldim, bir tane tut kestim. Durandal ve tut. Aa, bundan düştü. Gayet güzel oldu. Bunlar para ediyor mu acaba?
Hemen şuradan bir bakalım. Dragon Tot. Bu arada kimse item alamadı. Sadece bize bundan düştü. Yani şöyle bu serverda kimse bir şey alamadı. Gayet güzel. On hem kasmışım bile ben kendim. Devam ediyoruz. Dostlar üç direkt hakkımı bitirdim. Ee, ikisini bosslardan önce yapmıştım. İkisi, birini de sonrasında yaptım. Şöyle yüzde mi seksen üç oldu. Bir tanesi yüzde on bir falan veriyor. İki tane maalesef artı bir şelimiz var. Şöyle C Z'ye geçeceğim. Zaten beni bekliyor arkadaşlar. Aynen partiye de aldılar direktmen. R P'mizi falan yapalım. Biraz boğul döneceğiz. Drop aldıkça kayda girerim inşallah. İlk drop'umuz geldi. Şöyle bundan sonra bu Glutton taşlarında falan açmam bu arada. Bilginiz olsun dostlar. Bir adet şöyle ilk rage'imizi aldık. Devam ediyoruz. Dostlar ikinci rage'imizi de aldık. Devam ediyoruz. Normalde Glutton taşından filan daha ucuz ama yine de buz olunca insanın bir kayda giresi geliyor dostlar. Bir tane de buz kıtladık. Devam. Bir rage daha aldık. Droplar açıldı dostlar. Şöyle hemen yani daha kaydı kapatalı bir saniye, bir dakika olmadı. Bir tane daha rage aldık. Böyle bir çift drop aldık. Bir buz, bir de Fragment of Rage. Devam ediyoruz dostlar. Hatta şu P K yerinde çekelim. Şunu sizin için kesiyorum. Kes, kesemedik be. Devam ediyoruz. Dostlar bugün payımıza bunlar düştü. Yani şöyle atalım bunları. B D V'ye tıkladık şimdi. Saatimiz iki oldu. Gecenin ikisi. Bayağı az kastık aslında. Bir tane de takı aldım arkadaştan. Ee, para karşılığında. Üzerindeki para eksildi göreceksiniz. Bunu kırdıracağım. Ben üç tane atacağına inanıyorum. Maalesef bir tane attı. Bir tık zarar ettirdi ama yapacak hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Bu arada şu şelleri de kırdırayım gelmişken Draki'den aldığımız şelleri. Abi at bir efinet be. Atmadı. Şunları potçuya satarız. Şimdi baktım şu Durandal middle class'mış dostlar. Bunu seriden birlikte bir atalım B D V öncesi. Karakterin şansını da denemiş olalım. Karakterimizin maalesef şansı yokmuş. Abi ilk defa herhalde B D V kazanacağım ama abi. Vallahi.
Aha ben de çekti. Çok hayır gel. Aa main kamp var lan. Tek asas iş yapmadı ben nereye kadar dayandım? Al parası olsun. Bize parası ya. Oha amına koyayım atom denk geldi.
Dostlarım seri bir win oldu. Şöyle karşı taraf çıkacaktır herhalde. Ben şimdi Kubilay'ın slotuna geçip karakteri X P bırakacağım. Bilginiz olsun. Bugünlük bu kadar. Dostlar geldiler. Bir iki tur daha kestik. Şöyle göreceksiniz. N P'miz de on K oldu bu arada. Gayet güzel N P bu levelde. Ee, yarın karakterimiz yetmiş dokuz olacak. Onun bilgisini verelim. L X'e da eski takipçimizmiş. Diğer sıfırdan serisini bile takip ediyormuş kardeşim benim. Buradan kendisine selamlar olsun. Devam. Dostlar şöyle bankamızın son halini bir göstermek istedim. Hemen seriden şunları atalım. Bunu nereye koyalım? Bunu şöyle güzel bir yer ayıralım buna da. Gayet güzel oldu bence, bankamız şekillendi bayağı. Şimdi şunları bir kaldırayım V I P key'ime. E, Kubilay'ın slotuna gidip A F K olacağım dostlar. Eve geldim işten, şöyle üzerimi Kubilay'a veriyorum. Buradan kendisine de kucak dolusu selamlar ve teşekkürlerimi iletiyorum. Şöyle vereyim. Dostlar karakterimiz yetmiş dokuz level, yüzdesi yirmi iki oldu. Bence gayet başarılı. Ee, bize şimdi beş tane şey lazım. Neydi onun adı? yetmiş skinini açmamız için. Yani şunu açmamız için beş tane şey lazım. Ee, durun hemen söyleyeceğim ismini. Spell Stone lazım. Bir beş tane Spell Stone için iki tane M S gelmişti slottan. Onlara da gireyim. Uğraşacağım bugün. Yani bir şekilde yetmiş skillini de açacağım. Ben devam ediyorum dostlar. Keşke başka bir şey isteseymişim. X C C'miz yok diyecektim. Yani dedim kendi kendime daha doğrusu. E şimdi iki tane M S'ye gireceğiz. Bir de Draki hakkımız sıfırlandı, ona gireceğiz. Şuradan gideyim bir de I love alayım. Seri seri Draki haklarımızı da bitireyim. M S'lerimi de bitireyim. Karakteri seksen levele atmaya çalışacağım inşallah. Devam ediyoruz. İkinci M S'mizi de kestik. Maalesef şöyle göstereyim, bir drop'umuz yok. Silahımız da daha yeni patladı bu arada. Ee, şimdi Draki haklarımı bitireyim. Ama yüzdemiz iyi oldu. yirmi yedi, yirmi yediye yükseldik. Herhalde bu Draki haklarıyla yüzde elliyi görürüz dostlar. B D V'ye girdim dostlar. Şöyle bir adet yeşil kutumuzu aldık. Çok bir atraksiyon olmadı içeride. Bayağı bir kestik arkadaşları. Yani biraz karşı taraf zayıftı. Burayı kazandık. Şimdi şu Draki haklarımızın ikisine girelim, bitirelim. Üç Draki hakkımızı bitirdik ama büyük bir hata yapmışız dostlar. Var Premium'da kesmişiz. Yüzdemiz kırk beşte kaldı maalesef. Hiçbir tane bile bir drop'umuz yok. Şimdi bir loot ayarlama bakacağım. O da sıfır. Allah Allah. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz? Uygur ve İsmet oyuna başlıyor. Pazara onlara destek olmaya, yanlarında bulunmaya gidiyorum. Geçeyim, belki item alırken filan da videoya girerim. Şimdi J R saati dostlar. Kızımın kahkahaları geliyordur yine herhalde. Şöyle bir adet glutton taşı aldık. Ee, J R'den çıkacak millet. on dakikadır dönüyoruz. Daha tek drop var maalesef. Devam ediyoruz. İki kişiyiz bu arada.
Dostlar biraz farm attık, biraz bir şeyler yaptık ama sonuç olarak A Uç'ta K S'leşmeye başladık. Nasıl oldu ben de anlamadım. Yani ee, bizi tanıyan birisi videolarımızı izlemiş. İşte çocuğuna bez almak için farm atıyorsun filan yazmış arkadaş. O kadar polemik yaptı ki hiç kayda girmedim. Yani pay yaparken bile kayda giresim gelmedi. Şu an ertesi gündeyiz bu arada, bilginiz olsun. yüzde iki filan exp kastık. Exp'ten anlayacaksınız. Şimdi ben üzerime bütün her şeyimi aldım. Bunları seriden satacağım. Şöyle ee, bu arkadaştan bir G B'ye şey satacağım. bir G B'ye şey alacağım. Kolluk sekiz çitin alacağım. En azından kolluktan başlayalım. Şöyle devam edeceğiz. sekiz setimizi yapacağız dostlar. Ben şimdi şu üzerimdekileri bir hızlıca satmak için uğraşayım. Bu arada biraz önceki paydan gelenler dört tane Rage, bir tane Glutton geldi. Aa, bu arada bankamızda iki Glutton daha var. O iki Glutton'u da alacağım. Ben bunların hepsini satıp kayda gireceğim dostlar. Abi ben baylara baktım. Ee, en pahalı bay bu arkadaştı bu arada. Şöyle geldim. dört tane Rage'imi buraya attım. otuz yediden bir para gelecek. üç tane Glutton'umuzu atalım. üç tane Arrogance'ımızı atalım. Neden? Ha, pardon, iki tane, özür diliyorum. Şurayı bir, bir G B'ye tamamlamam lazım. Çok acilen. Arkadaş da şeye gidecekmiş. Dostlar ben pazarda yani şey yapmayı sevmiyorum. Vakit harcamayı sevmiyorum. yedi M dokuz yüz K. Şöyle bayına bakalım. Bu arada artı bir Weapon Breaker'a hiç bay yok dostlar. Artı altısına var direkt. O da gerçekten çok az. Neyse V B'yi bir es geçelim. Şöyle bir bakalım seriden. Başka neyimiz var? Kırmızı, e, pardon özür diliyorum. Mavi kutularımızı falan buraya atalım. Bunun selleri mesela altı M. Bayı da beş M sekiz yüz K falan. Şöyle seriden yani en fazla bu arkadaşta mıydı bilmiyorum ama onu da buraya attım. Ee, Blessed upgrade yazalım. Bunların buyuyla sel arasında biraz fark var maalesef dostlar. Şöyle attık bunları da buraya. Abi hala tamamlayamadık. Ben çözemedim yani bu işi. Şunları bir şeye satayım. Bunların boyu hiç yok. Yani videoyu da böyle uzatıyorum ama en azından sohbet etmiş oluyoruz yani <laughs> dostlar. Trans yazdık. Ee, şöyle onları da buraya atalım. Spell'i de buraya atacağım. Bu arkadaş şanslıymış. Şöyle dokuz tane de T S'mizi atalım.
Son olarak dört tane de bunu attık. Beyler otuz altı M para kaldı. <laughs> O, pardon doksan altı M para kaldı. Oldu üstümüzde. Kaldı diyorum. E, V B'lere bu yok. Şundan iki tane spell aldık aldık. Alamadık. Yani kolluk çitini alamayacağız. Bir e, neredesin diyelim. Adam oyundan çıkmış. Dostlar bir hep beraber gidelim. Şunu bir kırdıralım. İnşallah şundan alırız bir iki tane de. Buyu atarız direkt, iki de gel vereyim demiş arkadaş. ikiye gider alırız ya. Sıkıntı yok. Hadi oğlum be, iki tane at bize. Of. Allah'tan acaba başka bir şey isteseydik verir miydi? Hemen sorduk şuna. Spell diyelim. Dostlar bu şeyler niye bu kadar düştü? Weapon Breaker'lar anlamıyorum. iki M altı yüz K, iki M dört yüz K. Yani şunu selde beklemenin bir mantığı yok yani. Bunu sel pazarda bekleyeceğime giderim çarımı kasarım. Gider bir şeyler yaparım. Şu arkadaştan bir dönüş alayım. Ona göre ya ikiye geçeceğim. İtemi alacağım dostlar. Ya da e, bir şeyler yapacağım artık. Devam ediyoruz. Dostlar seni tanıdığım işin için işin görünsün diyen bir dostumuz şöyle bir G B'ye bize kolluk çitim veriyor. Hemen bir G B'yi veriyoruz. Daha doğrusu yani başka arkadaş da veriyordu bir G B ama ikiye geçmişti. yüz elli tane de mana putu hediye ediyor. Trade'i direkt okey diyoruz. Şöyle ilk sekiz çitinimizi takıyoruz. Bakalım bir hiç belli olacak mı? Yani küçük devede kulağı yaptık. Allah nasip ederse dört parça itemimiz kaldı eksik olan. Onları bir seriden yapacağız inşallah. Ee, büyük ihtimal farmı falan geçerim. Bir şeyler yaparım. Ben şimdilik kaydı durduruyorum. Siz izlemeye devam edin. Dostlar geldik e, Z dörde. Z üçe maalesef giremedik. Akşam boss'u olduğu için sıkıntıya düştük biraz. Kodein'le beraber geldik. Boss'ları deneyeceğiz. İnşallah bir drop alabiliriz ya da bir kutu alabiliriz. Ee, Uygur'a bir karakter dizdim. Efsane oldu. sekiz Hellbreaker. Iron Neck sıfır. Artı bir sos. Gayet güzel yani bir Ataker Priest oldu. İnşallah o da geleceğin en sağlam Battle Priest'lerinden olacak. Biz de en sağlam okçularından olacağız diyelim. Ben şimdi bossları keseyim. Kutu alırsam kayda gireceğim. Dostlarım şöyle aldığımız drop'a bakın ya. Kodein'le beraber Dragon, e, Green Dragon Neck aldık. Iron Neck de olabilirdi bu. Devam ediyoruz biz iki kişi denemeye. Tam gaz devam. Dostlar itemi şöyle üzerime aldım. Ee, yani atabileceği en kötü takıyı attı. Old takılar on M'ken bu item normal olduğu halde dört M ediyor. Böyle bir item neden var diye insan da bir sorgulamıyor değil hani oyunu. Şöyle kırdıracağım bunu.
İki tane attı. İyi, Mustafa'yla ikişer para kıtlamış olduk. İkişer, ikişer iki yüz R K. Devam ediyoruz dostlar. Şöyle bir tanesini V I P K'ye attım dostlar. Bir, bir tanesini de Musto'ya veriyorum. Şöyle itemini teslim ettim. Haydi bakalım. Dostlar hatırlarsınız ki Boss'tan tek başımıza bir drop almıştık. Bunu on M'e klandan bir arkadaşımıza satıyoruz. Support Priest'i var, ona takacak. Şöyle on M'e verdik. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bizim de on M bir paramız olmuş oldu. Devam ediyoruz. Dostlar şöyle geldik. Klanımızla, ekip arkadaşlarımızla lobomuzu kestik. Maalesef sadece coin aldı. Devam ediyoruz. Tohumdan arkadaşımız bize buff atıyor. Şöyle bir adet gem aldık dostlar. Ee, tek başımıza kesiyoruz. Devam. Dün gece mis gibi uyudum vallahi. Şöyle sabah oldu. Şimdi boss turundayız. Bugün pazar günlerden. O yüzden evdeyiz. Ee, şöyle göreceksiniz kutuyu aldık ama maalesef bir drop'umuz yok. Şöyle T K'nın son canlarında da dostlar birlikte izleyelim istedim. Gitme be. Ya respawn olursa çok üzülürüm. Bayağı zorlandık. Maalesef bunun kutusu bizde değil. Bakalım drop aldılar mı? Herhangi bir drop yok. Devam ediyoruz dostlar. üç direkt hakkımızı bitirdik. Şöyle yandan da göreceksiniz. Üçüncü direkt hakkımda ne hatırladım? Akşamları experiment vardı. Keşke akşam yapsaymışız bu şeyimizi. E, direkt haklarımızı. Her neyse yüzdemiz altmış yedi oldu. Gayet iyi kastık yine. Abi şu droplara bakın lütfen. üç tane shell, iki tane Draki Commander, beş nedir abi ya? Her neyse şöyle attık. Bunları da kırdırırız. Bunları da şuraya attık. Devam ediyoruz. Pazar sabahını değerlendiriyoruz dostlar. Ee, normalde buralar dolu olur hafta içi falan ama hafta sonu olduğu için millet cumartesi günü sabaha kadar oyun oynuyor. Boro'yu boş bulduk. Geldik burada farm atıyoruz. Ve burada elimizden geldiği kadar kasmaya çalışacağız. Çünkü yüz doksan altı K'da X veriyor. Şöyle I will de aldım, göreceksiniz. Ee, bugün karakteri seksen bir yapmayı düşünüyorum. Yani akşama yetişmeyecek. Bugün video atacağım çünkü pazar olduğu için. Akşama yetişmeyecek ama, ee, şöyle yapacağım. Diğer bölümde inşallah seksen bir olacağım. seksen bir level olduğumuz gün zaten asıl farm atmaya başladığımız gün olacak. Her gün en az sekiz M şeyden gelecek. E, kill görevinden gelecek. Sonrasında şey görevi var. Random görevi var. Random görevinden drop filan alabileceğiz dostlarım. Onun haricinde başka ne var? Düşünüyorum.
Ee, seksen bir levelde aynen Drakilere falan girebileceğiz. En az, pardon Draki diyorum, özür dilerim. J R'lere falan girebileceğiz. Günlük iki J R'ye girsek gerçekten birini bile kazanabilsek bize çok güzel bir getiri sağlayacak. Yani hızlı bir şekilde şu an elime, a, pardon üstüme acilen sekiz çete setimi tamamlayıp sonra alabildiğim bütün paralarıma bov toplayıp, yani kastığım bütün paralara bov toplayıp en son otuz G B'ye falan ulaştığımda da bir tane artı yedi Phoenix yapmayı düşünüyorum karaktere. yedi Phoenix hayalim. Hiç kullanmadım. İnşallah bu seride yedi Phoenix'i göreceğiz dostlar. Devam ediyorum ben şimdi. Beyler şöyle geldik. E, Priestlerimiz yan P C. üç tane okçu bu slottayız. iki tane okçu da o slotta. Yani beş kişi on ikili evil slotu dönüyoruz. Bir burası boş. Onların taraf. Öyle yani boru doldu. Maalesef ona yapacak hiçbir şey yok. Slotun sahipleri geldi ittifaktan. Oradan çıkmak zorunda kaldık. İnşallah burada bari birkaç tane drop'umuz olur. İlk drop'umuzu aldık. Şöyle trial kafalık dostlar. Devam ediyoruz. Şöyle benim üzerime geldiği için gösteriyorum dostlar. Bu arada diğer slotta bir tane Raptor falan düşürdü. Bilginiz olsun. Onun da bilgisini buradan geçelim. Bence iyi yani. Şu anlık bir sıkıntı görünmüyor. Bir B D V'sine kadar farm atacağız en az. bir saat yirmi dakika daha, bir buçuk saat falan aşağı yukarı slottayız. Dostlar biraz önce attı, atan Raptor ilk Raptor X P Raptor'du bu arada. Bir de X P Ronin pahımız var. Ee, droplar güzel. Şimdilik idare ediyoruz. Şöyle on sekiz geçiyor. Devam. En Rons'ta en değerli parçayı aldık. Şöyle bir adet Rons aldık dostlar. Devam ediyoruz. Dostlar şöyle trade'i kabul ettik. Payımızı hızlı bir şekilde alacağız. yirmi yedi M payımıza düşen var. Gayet güzel farmladık bence. Busumuz besimiz de vardı bayağı. yirmi yedi M iyi oldu yani. Karaktere başa, bayağı bir şeyler katar. Şunları da bir seriden satalım. Şimdi B D V var. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra. O zamana kadar bir bowl'a falan giderim herhalde. Şöyle bir gezinirim bowl'da. E sonrasında da B D V'ye girerim. Oradan görevleri falan yapacağım. Karakteri acil seksen bir yapıp artık her gün şurada elli kill görevlerini falan yapmak istiyorum dostlar. Dostlar şöyle bir adet Fragment of Rage aldık. Yine ekiple devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Partimize bakıyoruz. Şöyle durumumuz çok iç açıcı değil galiba. Bir tane warrior'umuz var. Hatta iki taneymiş warrior. İnşallah kollarına kalkan falan takarlar. Book'tan haberleri vardır. Şöyle bir seriden bakalım dostlar. İyi magimiz de var. Ha, klan başkanı şu Priest'e vururlarsa ya da buff atan Priest'e. Evet hadi onu keseriz. Benle birisi vursun be. Abi kimse vurmuyor ki adama. Tek başıma vuruyorum vallahi. Adam çok da güzel damage yiyor da. Tamam biz bunu kazanacağız herhalde. Şöyle War Premium'una geçelim.
Bunu kestik. Evet şunu. Hayır ölme. Lütfen ölme. Bunu da kestik. Dostlar herhalde win geliyor ya bu sefer. Vallahi kazanalım yani artık. Abi bizim adamlar nerede ama hiç bilmiyorum yani. Neden bana yardımcı olmuyorlar hiç? Şunu da kestik. Abi gelin içeri işte, ölenler gelmeden hadi be oğlum. Hadi bunu da kestik. Adamlar güzel yani, ezik. Sanki biz çok sağlamız da biz de eziyiz tabii ki. Ama Marlboro Kadir farkı görüyorsunuz dostlar. Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Sayfalar sayfalar. Biz büyük ihtimal bu B D V'yi kazandık dostlar. Devam ediyoruz. Önemli bir fight falan olursa yine kayda girerim tekrar. Lan adam yanımızda adamı kesiyormuş bu arada. Hemen şuradan C S'mizi de şuna gönderdik abi. Evet bu da öldü büyük ihtimal. Aynen onu da kestik. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Devam ediyoruz beyler. Şöyle B D V'den çıktık dostlar. Göreceksiniz bir adet yeşil kutumuz hanemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve devam ediyoruz. Dostlar şöyle rage payından üzerimize düşen bir üç M var. beş kişi farm atmış olduk. Bir tane rage aldık. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Şimdi geldik görev yapacağız zero ikide. E, bugün saat altı buçuğa video yetiştireceğim için bu, bu, bu videonun son bölümü olsun. E, biraz kısa olmuş olabilir bu bölüm. Ama inşallah bundan sonraki bölüm daha efsane olacak diye umut ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada e, sponsor, sponsor linklerimiz aşağıda kanalın açıklama kısmında var. E, benden gittiğinizi söylerseniz Marlboro Kadir'den geliyoruz diye çok çok makbule geçer. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım.
Okay, let's do this thing.